Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar her gün böyle cam açtığımda buraya çıkıyorlar. Kız tırnağını çek. Wait. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün günlerden oyuncaklarımı oynatma günü. Bugün nasıl oyuncaklarımı oynattığımı size göstereceğim. Size de bunu kısa bir video yapacağım. Ve güzel. Kanka, üç kanka gezeceklerdi. Önceden tabii ki İroş kankalarını bulmaya gitmeliydi. Kanka kanka, İroş nerede acaba? Allah'ım. Buradayım, buradayım. İroş nerede kaldın? Ben de sizi arıyordum Çilek. Acaba belediye başkanı yani Kral Efendimiz Polat ne zaman gelecek? Bilmiyorum. Neyse, bekleyelim burada. Bunlar da üç kankaydı. Onlar da çok iyi anlaşıyorlardı. Bazen çocuk gibi davranabiliyorlardı. Ve belediye başkanını gören üç kız kanka birden selam verdi.
Merhaba dediler. Ben de merhaba. Merhaba. Merhaba, merhaba. Merhaba. Ay ne çok merhaba oldu, yeter ya, dedi. Şimdi birlikte adlarını soracaklardı. Merhaba tavşancık, adın nedir? Benim adım Sarı Tavşan. Kısaca Sarışın diyebilirsin. Benim de adım Devoş. Senin adın ne? Sarı maymun kız. Benim adım Çilek. Senin adın ne? Benim adım Ayoş. Acaba senin adın ne? Pembe ayı kardeş. Benim de adım İroş. Aynı bizimkiler gibi onun da oşla bitiyor. Senin adın ne? Benimki de Polat. Belediye başkanı gelmişti. Herkes çok heyecanlıydı. Bazıları olmadık yere yere bakıyordu. Bazıları yukarıya, bazıları da belediye başkanının arkadaşlarına ve belediye başkanına. Birileri de etrafı inceliyordu. Ayoş da İroş gibi onun kankalığına bakıyordu. Sonra uykusu gelmişti. Birden uyuyunca "Ay ne oldu, bayıldı mı?" diye koştular. Kız, bayıldın mı? Allah Allah. Birazcık kestirmiş olabilirim.
Dırın. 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 Dın dın. Dın dın. Dın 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 dın. Dın dın. Dın dın. Dın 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 dın. Dın dın. Dın. Dın dın. Dın dın. Dın dın dın. Dın dın. Dın dın. Dırın dırın dırın. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Allah Allah. Şurada bir gezmeye geldik. Ulan ya bak, belediye başkanı geldi. Üç kanka, üç kanka. 2 saat burada sizi izliyorum ya. 2 saat tanıştınız. Birisi bayıldı sandık, uyudu. Allah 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 Allah. Bu nasıl kuş dedi ya? Sinirliyim bak ben. <laughs> Biraz kızgın, biraz da bebek olan bir kişiydi. Yüzünden kızgın olduğu belliydi. Kaşları bile çatıktı. Normal bir bebiş gibi gözükebilirdi. Ama gerçekte kötü bebişti. Dın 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 dın. Dın dın. Dın dın.
Dın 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 dın. Ay ben niye oynuyorum? Allah Allah. Müzik de saçmaymış ya. Buradan nasıl hoplayacağım? Merdiven bile yapmamışlar. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Allah bismillah. Abu abu. Uf oldu her yerim. Hah, şimdi de şuraya atlayayım. Şimdi de hızlıca şuraya. Sonunda geldim. Hala. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Ben. Belediye başkanının oğluyum. Evet. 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 Ben patron bebeğim. Tamam mı? Bundan sonra ben patron bebeğim. Dın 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 dın. Hadi bir müzik ekleyelim buraya. Dın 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 rı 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 rı. Arkadaşlar vazgeçtik turunçgil dediğim yavruları getirmeye, yavrularımızı büyüteceğiz. Hatta bakayım. Arkadaşlar yemeklerini, sularını verdik, bitirmişler. Sünnet demişler arkadaşlar. Arkadaşlar kanalım çok izlenmiyor. Dün babamın oraya gitmiştim. O çok izlenmiş. <laughs> Lütfen benim kanalımı da izleyin. Bu kadar emek veriyorum arkadaşlar. Bazen böyle yapacak bir şey çıkmıyor ama yine de böyle yani boş ver şey yapıyorum. Arkadaşlar şu yavrumuz aynı kedi gibi patisini yalıyor. Sonra da üstüne din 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 din.
<laughs> Anladı benim yaptığımı. Arkadaşlar ne güzel dizilmişler. Tövbe estağfurullah, o ne ya? Evet arkadaşlar. Videomuza geçelim. Hava çok güzel.